Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle güzel, şık bir model paylaşacağım arkadaşlar. İster yelek örgülerinizi, ister yazlık örgülerinizde, sezonluk örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Ara model olarak petek modelini yaptım. Bu araya istediğiniz tarzda ara modeli yapabilirsiniz. Kahve çekirdeği, su yolu. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz ama ben böyle petek örgüyle daha hoş duracağını düşündüğüm için petek örgü oluşturdum. İki model üzerinden bu şekilde çalışmamı yaptım. Modelimin arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Bunu kristal ip üzerinden anlatımı yaptım. Böyle kadifemsi bir dokusu olduğu için kristal ipler oldukça güzel duruyor arkadaşlar. Modelim 25 ilmek ve katlarından oluşuyor. Şu ara modelinizle birlikte. Ara modelinizi dediğim gibi hangi modelde yapmak isterseniz onun ilmeklerini de o şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani şu modelimin petek örgüsü hariç 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Ana modelim 19 ilmek. Ara modelimle birlikte arkadaşlar 25 ilmek artı arkasına hemen bir petek örgü yerleştireceğim. Oradan 6 ilmek, birer de kenar ilmeği olmak üzere şu şekilde orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle başladım ve düz olarak ördüm. 33 ilmek arkadaşlar bu. Tek model üzerinden ve iki tane petek örgü üzerinden anlatımı yapacağım. Hemen modelimize başlayalım. Kenar ilmeğimi ördüm ve bir tane ters ördüm. Bu ters örgü arkadaşlar petek ilmeğimin, petek modelimin yanındaki ilmek. Şöyle peteğimi yanlara açıyorum. İkinci ilmeğimi önden, birinci ilmeğimi arkadan alıyorum. Şu şekilde üçüncü ilmeğimi önden, dördüncü ilmeğimi de arkadan alarak ilmeklerimi düz olarak ördüm. Ve arada bir tane ters örüyorum. Bu ara modelim arkadaşlar. Siz ara modelini hangi modeli isterseniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu sizin seçiminiz olabilir. Şimdi ana modele geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Şu 3 tane ilmeğimi şöyle gevşetiyorum. Şöyle önden girerek üçlü bir kesim yapıyorum ve bir sağ kesim oluşturuyorum. Şu şekilde. Arkasından bir tane doladım. Arada bir tane ters ördüm. Bir tane doladım.
Pardon arkadaşlar, bu kesimi yaptıktan sonra bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Bu şekilde yarısını hallettik ve bir tane arada tersim var. Hemen tersimin arkasından bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi şöyle 3 tane ilmeğimi sola kesim olarak kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Hemen arkasından bir tane ters örüyorum. Ve petek örgümü yapıyorum. Petek örgümü yanlara açıyorum şu şekilde. Bu ara modeli dediğim gibi istediğiniz tarzda yapabilirsiniz. Kahve çekirdeği, su yolu, başka bir şey de olabilir. İsterseniz ara model de koymayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. Şu şekilde modelimi tamamladım. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Evet arkadaşlar, arka sırayı ördüm. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve bir tane ters ördüm. Burada peteğimi kapatıyorum. Birinci ilmeğimi önden, ikinci ilmeğimi arkadan alıyorum. İlk sırada açtığımız ilmekleri geri içeri topluyoruz arkadaşlar. Dördüncü ilmeğimi önden, üçüncü ilmeğimi arkadan alarak şu şekilde ilmeklerimi düz olarak ördüm. Ve bir tane ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 4 tane düz ördüm. Şimdi burada üçlü kesim yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3. ilmeğim de şu ajurumun olduğu ilmek. Şu şekilde gevşetip ön taraftan böyle bir sağ kesim yapıyorum. Üçlü kesim yapıyorum. Ajurumuzu da kestik. 3 tane kesim yaptım. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Buradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve burada bir ters. Arkadaşlar bu ters örgü ajurların arasında, ilk sırada ajurların arasında kaybolmasın, ona dikkat edelim. Bir tane düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Burada tekrar kesimi yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir alt sıradaki yaptığımız ajurumuz burada. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimi şu şekilde sola kesim olarak kestim. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir ters ve petek örgümü de burada kapatıyorum.
Bir tane ters ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Arka sırayı örüyoruz. Ön yüzde tekrar buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm. Bakın burada peteğimi bir alt sırada kapattık. Şimdi tekrar yanlara açıyorum. Bu modelimizin lastiğine de arkadaşlar isterseniz petek örgüde uygulayabilirsiniz. İstediğiniz lastik tarzıyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde peteğimi yanlara açtım ve bir tane ters ördüm. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. 1, 2 ve 3 ajurun ilmeğini de katıyoruz arkadaşlar. 3 tane düz ördükten sonra şöyle 3 tane sağ kesim yapacağım. Şu şekilde bıraktım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi burada ilmeklerimizi bu taraftan azaltırken diğer taraftan çoğaltıyoruz. 1, 2 tane düz örüyorum. Ve aradaki tersimi ördüm. Modelimin diğer bölümündeyim. 1, 2 tane düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Burada ajurumla birlikte 1, 2, 3 tane ilmeğimi sola kesim yaptım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir ters, petek örgümü de yapıyorum. Yanları açıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Arka sırayı da ördükten sonra ön yüzde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum ve bir tane ters örüyorum. Petek örgümüz. Şimdi içeri doğru toplayacağız. Bir sırada dışarı açıyoruz. Bir sırada tekrar dışarı açtığımız ilmekleri içeri olarak topluyoruz ve petek örgümüzü şu şekilde oluşturuyorum. Arada bir tane ters örgü. 1, 2 tane düz ördüm arkadaşlar. Şimdi burada ajurla birlikte üçlü kesim yapıyorum. Sola sağ kesim olarak şu şekilde bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. 1, 2, 3 tane düz örgümü ördüm.
Aradaki tersimi de örüyorum. 1, 2, 3. Bu taraftan kestiğimiz ilmekleri diğer taraftan gördüğünüz gibi çoğaltıyoruz. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Ajurla birlikte şöyle 3 tane bir sola kesim yaptım. 1, 2 tane düz örüyorum. Arada bir ters ve petek örgümü de kapatacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Örgümün görüntüsü bu şekilde. Tekrar devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ördüm. Ve petek örgümü ilmeklerini yanlara açıyorum. 3 tane petek örgümüz tamamlandığında modelimiz de tamamlanmış oluyor. Ve bir tane ters. Şimdi bir tane düz ördüm. Burada üçlü bir sağ kesim yapacağım arkadaşlar. Şöyle önden giriyorum. Bir sağ kesim yaptım. Bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Arada bir tane ters. 1, 2, 3, 4 tane düz. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Ajur da içinde olmak kaydıyla 3 tane ilmeğimi şu şekilde sola kesim yaptım ve bir tane düz ördüm. Bir ters ve burada petek örgümü yanlara açıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Örgümün son sırasında ön yüzde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim ve modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeklerimi şu şekilde ördüm. Bir tane ters ördüm. Petek örgümü kapatıyorum. Yanlara açtığım ilmekleri tekrar ortaya topluyorum ve bu şekilde petek örgümü oluşturuyorum. Arada bir tane ters. Şimdi burada arkadaşlar ilmeğimiz kalmadı artık. Şöyle 3 tane ilmeğimi sağ kesim olarak önden giriyorum.
Ve bu şekilde bir sağ kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Bir ters, 1, 2, 3, 4, 5 tane düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Şu ajurla birlikte kalan 3 ilmeğimi de şu şekilde sola kesim keserek modelimin son sırasını yapmış oldum ve peteğimi kapatarak da bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Modelimin görüntüsü bu şekilde. Arka sırayı da ördükten sonra ikinci modeli de birlikte yerleştirerek modelimizin döngüsüne devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk modelimin görüntüsü bu şekilde, gördüğümüz gibi oldukça güzel duruyor. Şu aradaki tersimiz gördüğünüz gibi arada kayboluyor. Çok böyle belli değil. Bu şekilde ilk modelimi de tamamladım. Şimdi ikinci modelimin döngüsünü de birlikte yapalım. Daha sonra size daha kolaylık olması için. Çünkü ikinci modelimin yerleşiminde biraz kafalar karışabiliyor. Burada petek örgümü yanlara açıyorum. Ve bir tane ters ördüm. Şimdi modelimin ilk sırasına döndüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. Şurada bir üçlü sağ kesim yapıyorum. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım. Ve aradaki tersimi örüyorum. Tekrar bir doladım, bir ördüm, bir doladım. Burada da bir üçlü sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. Bir tane ters ve petek örgümü de yanlara açıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimle ikinci döngümün başlangıç sırasında bu şekilde oluşturmuş oldum arkadaşlar. Modelimin görüntüsü bu şekilde. Orta kalınlıkta bir iple görünümü bu. Bu da kristal ip veya ince tarzda dediğimiz şöyle iple gördüğünüz gibi çoklu modelimiz de bu şekilde. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.